Ya konuşmak isterse konuşur, konuşmak istemezse konuşmaz. Yani sonuçta biz insanları zorla konuşacaksın demiyoruz. Cevabı var, cevabı olan insan konuşur. Sonuçta buradaki insanlar onun çocukları. Elin adamı değil ki. Mügeciğim, ne oldu, evden dışarı çıktınız? Emine Hanım evden mi dışarı çıktı?
Evet Müge Hanım, işvereninden onu eve bırakmasını istedi ancak şu anda İl Emniyet Müdürlüğü'ne girdi. İçeriye şu anda içeride biz de onun otoparkındayız şu an.
Çok iyi.
Önce ben eve gideceğim, bağlanmak istemiyorum, hiçbiriyle konuşmak istemiyorum deyip aşırı reaksiyonlar vererek tepkiyle çıktı evden. Yayını kapattı, bir nevi kaçtı yani yayından.
Peki çocuklarına baktıran aileye ulaşabiliyor muyuz? Çünkü onların da çok da yardımcı olmuşlar.
Evet, şu anda yanımda kendisini hemen bağlayabilirim.
Teşekkür ederiz.
Arkası dönük olarak Büşra Hanım'ı da.
Tamam, bir Ahmetciğim bir yayından alalım.
Hemen arayalım bir kulaklıkla.
Yüzünü göstermek istemiyor hanımefendi. Onu bir ayarlamayı yapar mısınız? Tamam, ben arkada göreyim ha. Şehmuz nerede bu arada? Yani biz hep Emine Hanım, Emine Hanım diyoruz da Şehmuz nerede? Şehmuz da Antep'te mi yaşıyor şu an?
O da Karabük.
Karabük'te mi yaşıyor? Ya şimdi burada da şöyle bir durum var arkadaşlar. Ölüm yeri Gaziantep. Şu anda Şehmuz'un ve Emine Hanım'ın yaşadığı yer Karabük. Çocuklar da burada dertlerini anlatıyorlar. Biraz karışık. Bu şehirler arası işlerden hiç hoşlanmıyorum. Yani herkes aynı şehirde ne yapıyorsa yapıp aynı şehirde yaşamaya devam ederse daha iyi oluyor. Sonra farklı yerlere gidilince ya da hani ceset taşınınca falan işin rengi değişiyor. Hiç hoşlanmıyorum o işlerden. Uzun sürüyor. Hazır mı? Tamam. Evet Mügeciğim, söz sende.
Evet, siz en başından beri neye şahit oldunuz, bize anlatır mısınız?
Yani ben Emine abla benim yanımda bir seneye yakındır var. Ben çocuklarla ilgileniyordum. İçeri girdiğimde orta kattaydı. Aşağı indi ağlayarak, ne oldu dedim. Benim çocuklar dedi Müge Anlı'ya çıkmışlar dedi. Biz neden dedim. Beni suçluyorlar dedi. Ben de hani üvey babalarıyla sıkıntı yaşadıkları için dedim hani taciz falan mı dedim, aklıma o geldi çünkü. O da hayır dedi, babalarını öldürmekle suçluyorlar falan dedi.
Sonrasında sizler ne söyledi?
Sonra işte biraz fenalaştı. Ben kolonya falan getirdim. Korktu dedi. Bizim ne olacağımız belli olmaz dedi. Vekalet vereyim sana dedi. Evi satmak istiyordu. Evi satışa çıkardım dedi. İşte sen dedi ilgilenirsin dedi. Kardeşlerinin numarasını verdi. İrtibata geçersin onlarla. Tapuyu sana vereyim dedi. Ben de dedim Emine abla tanıtımdan sonra daha konu başlamamıştı.
Yayına çıktıklarını anladığı an.
Daha sonrasında da ben dedim Emine abla o işler öyle kolay değil dedim, tapu devretmek falan. Bir dedim banka hesabına para yatırılması gerekiyor dedim. Bu vergi dairesi var dedim, yani biz ticaretle uğraşıyoruz çünkü. Ben dedim böyle bir şey alamam.
Sonra dün akşam da sizi, biz de biliyorsunuz sizde buluşacaktık, öyle konuşmuştuk.
Ama bir dakika
Dün akşam sizde gece...
Mügeciğim bunu atlamayalım.
Buyurun Müge Hanım.
Bak hanımefendi Büşra Hanım günaydın. Öncelikle çok teşekkür ediyorum yardımlarınızdan dolayı.
Buyurun Müge Hanım.
Sağ olun.
Günaydın, günaydın.
Siz de bebeklerinizi güle güle büyütün.
Teşekkürler.
Sizin için de şok edici bir durum oldu, farkındayım.
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet, evet, evet.
Şimdi diyor ki hanımefendi programın tanıtımı girdi.
Hı hı.
Ben bir göreyim ekranda yanımda hanımefendiyle Müge.
Evet.
Ekranda programın tanıtımı girdi. Kendi çocuklarını gördü, aşağı indi ve benim başıma oradaki laf önemli.
Görmüş, televizyon kapalıydı.
Heh.
O görüp kapatmış galiba, bilmiyorum. Ben annemle babamla görüntülü konuşuyordum çocuklarla.
Tamam.
Çocuklara çorba içirmek için mutfak tarafına geçtim. Emine abla yoktu mutfak tarafında. Sonra orta kattan indi. Televizyon da kapalıydı.
Hı hı.
Benim dedi çocuklar Müge Anlı'ya katılmışlar, tanıtımda gördüm dedi. Öyle gelişti.
Her şey önemli yani benim...
Hemen evi üstünüze geçirmek istedi.
Hayır, bizim ne olacağımız belli olmaz.
Evet.
Bu lafıma etti.
Ne olacağım?
Evet, belki bizi alırlar dedi. Evet, belki bizi alırlar dedi.
Yani bu kelime çok önemli.
Evet.
Efendim?
Benim de yani aklıma gelmedi çünkü hani korkmuştur. Çünkü programa çıktılar, belki alırlar, korkmuştur diye düşündüm. Ben yani hep bir taraftan masum olduğuna inanıyordum.
Yok tabii zaten masumiyetiyle ilgili konuşmak mümkün değil. Bu şu andaki çocuklarının iddiası.
Evet. Ya hiç şüphelenmedim o an şüphelenmedim hiç.
Sorunu çıkartın. Anladım. Yani bizim ne olacağımız belli olmaz. Belki bizi alabilirler dedi. O sırada da satmak üzere olan bir ev vardı. Sana devredeyim dedi.
Hı hı.
Ofise hırsız girmiş, Müge Hanım gizlendi.
Şimdi bakın bu da çok önemli. Çünkü
Evet, önce vekalet vereyim dedi. Satış işleriyle sen ilgilen dedi. Kız kardeşlerinin numaralarını verdi. Bunlarla irtibatta geçersin dedi. Ben de tamam Emine abla dedim.
Yani panik halinde bütün her şeyi yayını kapatıp Onur'a vermeye başladı.
Aynen aynen. Ondan sonra dedi ki yoksa dedi tapuyu mu sana versem falan dedi. Emine abla o işler dedim öyle kolay değil. Hemen tapuyu birine devredeyim diye bir şey yok. Vergi dairesi var. Bu işin dedim para yatırması gerekiyor. O dedim bir günlük olacak bir iş değil o dedim. Hani onu kafandan sil dedim.
yani Büşra Hanım ben sizin anlatımlarınızdan şunu anlıyorum. Daha program başlamadan tanıtımı görür görmez aslında anneniz gelip onu gözaltına alacaklarını düşünüp
Tanıtım. Evet, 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 evet.
Evet.
tapuyla ilgili işlemleri yapıp kardeşlerinin numarasını veriyor Büşra Hanım'a.
Hı hı.
Yani önemli bir şey o. Hemen gözaltına alınacağını o sırada
Evet.
Daha burada ne konuşulacağı belli değil. Çocuklarının onu neyle suçlayacağı belli değil.
<coughs> bence o biliyor çocukların onu neyle suçlayacağını ama
Bir şey kanıtlanabilecek. Tamam, çocuklarınki bir iddia ama sonuçta bu iddianın kanıtlanabilir olmadığını biliyorsam ben, O zaman panik yapmam.
Niye böyle bir işe girişeyim?
Ama bu iddia kanıtlanabilir kaygım varsa o zaman bir takım girişimlerde bulunulur tabii ki.
Yani kardeşlerinin telefonunu verip tapuyu verelim hemen üzerine devredelim. Yani aslında Büşra Hanım'a şunu anlatıyor. Kardeşlerimin de numarası bu, bir şey olursa verin.
Ya ben bir tek sana güveniyorum dedi.
Hı hı.
Evet, o şekilde oldu yani.
Siz Şehmuz Bey'i tanıyor musunuz? Kocam dediği kişiyi.
Ben Şehmuz Bey'i toplamda 3 kere gördüm.
Hı hı.
Bir kere bize halden meyve sebze getirdi kışlık yapmak için. Onları taşırken gördüm. Bir kere beni burada bir merkeze bırakacaklardı. Onlarda araç vardı. Onlarla birlikte çıktım. O zaman gördüm. Bir de eşimle bir görüşme yaptığı sırada gördüm. Başka görmedim.
Siz biliyor muydunuz yani eşim diye bahsediyor. Karı koca mı sanıyordunuz?
Ya bir de dün geldi, pardon dün geldi. Dördüncü kez de o zaman gördüm. Ya ilk defa o kadar uzun gördüm.
Siz karı koca olduklarını biliyor muydunuz? Yani dediğin, yani öyle diyor da sevgili olduklarını biliyor muydunuz?
Ben tabii ben imam nikahlı olduklarını biliyordum. Ama tabii bunları ben şöyle parça parça anlatıldı bana. Hani ilk başta gelip işe başlayıp da ben şöyle böyle falan olmadı. Mesela belli bir zaman geçti bir şey anlattı. Belli bir zaman geçti bir şey anlattı. Yani başka bir eşi olduğunu falan da biliyordum. Hatta çocuklarından çok dertli olup ağladığında da dedim ki Emine abla dedim. Orada da dedim bir kadının canı yanmış dedim. Sana ah etmiş olabilir mi dedim.
Hmm. Bir de Şehmuz'un
O da olabilir dedi.
Ne gibi bir, hangi konuyla alakalı kadına canı yan?
eşi var. Şehmuz'un eşi var.
Sonuçta kocasıyla aynen, aynen.
Evet. Şehmuz'un eşi var yani, doğru.
Onunla alakalı.
Peki sonra işte yayın başladı. Yayın başladıktan sonra evde neler yaşandı? Bizim gelişimiz falan. Onları da anlatır mısınız?
Şimdi ben tamam adım adım anlatayım vaktiniz varsa.
Buyurun buyurun.
Anlatayım. Ben şimdi Emine ablanın fenalaştığını görünce, şimdi bebeklerle ben tektim. Emine abla vardı. Ben komşumu aradım. Dedim ki bebeklerin yanına geç, ben kayınvalidemi almaya gidiyorum dedim. Çünkü hani o öyle deyince beni alabilirler içeri falan, hani ekip mekip gelse ben iki bebekle ne yapacağım, nereye koşacağım hiçbir şey bilmiyorum şu an olayla alakalı. Gittim ben kayınvalidemi getirdim eve. Zaten bizi yoldayken komşum aradı. Müge Hanım'ın ekibi gelecekmiş dedi. Evet, biz geldikten sonra sizin ekibiniz geldi. Röportaj yaptılar zaten.
Sonra
Daha sonra röportaj yapıldıktan sonra Emine abla ikna oldu gitmeye. Ekiple beraber çıktı.
İstanbul'a gelmeye.
Bizimle vedalaştı.
İstanbul'a gelecekti. Sizinle vedalaştı.
ağlayarak çıktı hatta. Sizden dua istedi.
Ağlayarak çıktı. Evet, bebeklerimi öptü. Bunları her gün benim için öp dedi. Helallik istedi. Bize dedik hiç gelmeyecekmiş gibi konuşma, geleceksin geri falan dedik.
Gitti. Daha sonrasında işte orada Şehmuz Bey'in yanına gittiğinde yayına çıkmaktan vazgeçmiş.
Akşam size bir şeyler anlattı bunun sonrasında.
Yani aslında...
Akşam da şöyle oldu Müge Hanım. Şimdi ben yayına gelmeyeceğini öğrendiğim için Emine ablayı aradım. Emine abla niye vazgeçtin, ne yapıyorsun şu an, neredesin diye. Ondan sonra dedi ki ben dedi avukatımla konuştum dedi. Kesinlikle yayına çıkmıyor dedi. Çıkma dedi. Ondan sonra dedi ki ben dedi zaten işlerimi halledeyim, senin yanına geleceğim dedi. O gece oldu. Bu akşam üzeri anlatıyorum. Sonra bana bir çay koyar mısın dedi. Şehmuz'da geleceğiz dedi. Nurul eşim için de o da gelebilir mi dedi. Ben de dedim onun dedim işleri var dedim bugün dedim yoğun bayağı dedim. O dedim daha sonra gelir dedim. Siz gelin dedim. Ben çayı falan koydum. Bekledim. Bayağı geç geldi. 6 çeyrek gibi 6 çeyrek civarı geldiler. Ama beni ondan 2 saat önce falan aramıştı galiba. Tam takribi saati bilmiyorum.
Neyse ne anlattılar?
Geldiler işte çay...
Ne anlattılar? Evet, ne anlattılar?
Hiçbir şey anlatmadılar. İftiraya uğradıklarını anlattılar. Bana sadece şey dedi. Beni tekrar işe alır mısın dedi bu olaydan sonra. Ben de dedim ki Emine abla ortada bir şey yok. Sen zaten aklanacaksın dedim yani. Öyle bir düşüncen olmasın şimdilik dedi.
Ama Şehmuz Bey'in tavırlarından bir korku hali falan bunlardan bahsediyor.
Şehmuz Bey hiç ağzını açmadı. Hiçbir şekilde. Çok sakindi. Daha sonra ekip geldi işte biz birlikte oturduk Emine ablayı ikna etmek için. İşte bunda bir şey yok, çıkacaksın, aklanacaksın tarzında. Orada biraz biz içeri Emine ablayla geçtiğimizde Müge Hanım da vardı. Eşim ve eşimin erkek kardeşi Şehmuz Bey'leydi. Orada çok tedirgin hareketler sergilemiş.
Ne yapmış?
Hatta ondan sonra bir ihtimal verdi eşim.
Yani onun tedirginliğinden...
Sonra da Gaziantep'e gittiğini söylemenizi istedi değil mi?
Sonra evet.
Anlatın onu da lütfen.
Şimdi biz Emine ablayı şöyle uğurladık. Yarın buraya geleceksin Emine abla. Hiçbir şey olmayacak merak etme. Burada röportajın yapılacak. Sonra da hani İstanbul'a gelecekti ikimize. Ben bu gece bir kafamı dinleyeyim dedi. O şekilde gitti. Daha sonrasında şöyle oldu. Emine abla gece kayınvalidemle konuştuk. Kayınvalidemin telefonu kayboldu evin içinde. Biz aradık onu telefonundan, çaldırdı. Kayınvalidem de olayı bilmediği için cevapsız görünce onu aradı. Kayınvalideme demiş ki ben demiş yarın gelmeyeceğim. Kimse bana yayına çıkma diyor. Bir tek bana demiş benim ismimi vermiş. Eşimin ismini, bir de eşimin erkek kardeşi. Üçü hariç demiş bana herkes çıkma diyor. Bir tek bu üçü çık diyor bana demiş.
Ben de Emine ablaya dedim ki ben senin dedim bak dedim hani bu cinayet iddiası eğer sen kaçarsan bunu savcılık ihbar kabul ederse tutuklu yargılanırsın. Bak suçsuzsan bile 1-1,5 sene belki yatacaksın içeride hüküm giyene kadar. Git akla kendine dedim yani aklı mantığa uygun bir şey söylüyorum ben sana dedim. Daha sonrasında ben banyoya girmiştim, beni aramış, cevapsız gördüm. Ben de eşimle kayınvalidemin yanına indim, aradım onu, hoparlörde konuştum. Bana dedi ben dedi gelmeyeceğim dedi, savcıyla konuştum dedi, yayın yasağı getirteceğim dedi.
Gece saat kaç?
Gece saat kaç?
11 civarı.
Bakmam lazım. 11 civarı, 11 aynen 11 civarı. Sonrasında da sabah ben aradım Emine ablayı. Emine abla dedim gelecek misin dedim. Bak dedim gelecekler buraya ben ne diyeceğim dedim. De ki dedi gece 1'de Antep arabasına binmiş. Antep'e gitti de bana dedi. Ondan sonra da şöyle bir cümle söyledi. Ben dedim Emine abla senin için çok korkuyorum dedim. Hani beni dedim yalnız bırakma, yayına bağlayacaklarmış beni dedim. Ben ne diyeceğimi de bilmiyorum dedim. O da dedi ki ben dedi masumum dedi. Şehmuz yaptıysa da cezasını çeksin ben bir şey bilmiyorum dedi.
Şehmuz yaptıysa da cezasını çeksin dedesi.
Ben oradan sonra zaten tamamen evet.
Tamamen aslında siz de çocukların anlattığın tarafın doğru olabileceğini düşünmeye başladınız anladığım kadarıyla.
Aynen öyle oldu. Evet.